S M A tip bir hastası Mirza bebek için başlatılan yardım kampanyasında yüzde yediye ulaşıldı. Yardım kampanyası için kurulan standlarda Mirza için yardımlar bekleniyor. Ceren Özdemir Meydanı'ndan seslenen Mirza'nın ailesi yedinci Dilek Fenerini uçurduklarını, sekizinci ve yüzüncüyü de uçurmayı dilediklerini söyledi.
Yüzde yediliği tamamladık cumartesi akşamı itibariyle. Zaten sayfamızda da paylaştık. Şimdi sekizinci Dilek Fenerimiz için yola çıktık tekrardan. Kampanyamız iyi gidiyor. Haftada üç gün zaten sokaklardayız. Pazartesi, çarşamba, perşembe, cuma dört gün, özür dilerim. dört gün sokaklardayız. Ee, pazartesi, perşembe, cuma günleri köprü başındayız. Ceren Özdemir Parkı'ndayız. Çarşamba günleri de çarşamba pazarının olduğu yerde olacağız. Yani diyebileceklerim şu, hani sonuçta herkesin evladı var. Bizim de var. Maalesef böyle bir hastalıkla tanıştı evladım. Önümüzde güzel bir örnek var. Sağlığına kavuştu. Başardı memleketimiz, ordumuz. İnşallah Mirza da başaracak. Ordu'daki halkın destekleriyle, Türkiye'deki insanların destekleriyle, yurt dışındaki dostlarımızın, akrabalarımızın, ordulu hemşerilerimizin destekleriyle inşallah başaracağız.
Siz de insanların yerinize kendinizi koyun. O Mirza'nın yerinde kendiniz olsaydınız ne yapardınız? O yüzden o çocuklara yardım edelim.